Herkese merhabalar arkadaşlar. Wano S B S'lerinden birinde daha sizlerle beraberiz. Ee, güzel bir One Piece videosu olur umuduyla başladığımız bir video daha. Ee, bu aralar çok video atasım çekesim yok ama e, çok istendi bu S B S olayı, çok sevildi. Ben de madem çekeyim dedim bir tane. Ee, güzel bir S B S videosu olması dileğiyle ufak tefek spoilerlar içerebilir. Yalnız Wano S B S'leri olduğu için. Ee, yani ileriki chapter'lardan alınmış S B S'ler. O yüzden e, risk alıp izleyeyim mi izlemeyeyim mi sorusunun cevabını size bırakıyorum. E, videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. S B S videolarının devamının gelmesini istiyorsanız. Hadi başlayalım. Ee, Volume doksan sekiz, Chapter dokuz yüz doksan bir, dokuz yüz doksan üç, Arc Wano. Wano Ark'ı. Wano Ark'ı muhteşem gidiyor şu anda. Canavar korsanlarının tüm subaylarının isimleri kart oyunlarından alındı, de-, alındı değil mi? Ben bunu fark etmiştim, evet. Yani Jack, Queen, King, yani direkt böyle hani, e, üçlü gidiyor. Eiichiro da cevaplamış. Evet, gerçekten üç yıldız oldukça belirgin. Bunun yanında Drake, Apo ve Hawkins dışında çoğu kişinin ismi kart oyunlarından alındı. King, Queen, Jack de dahil. Birden ona kadar tüm kartlar. Eğer hepsini yazmaya çalışsaydım tüm sayfayı doldururdu. Bazıları hakkında hiçbir şey bilmiyorum bile. Çok fazla oyun olduğunu hayal etmiştim. Fakat aynı zamanda çok fazla da kart oyunu var. Bu arada Dressrosa'da Doflamingo Joker olarak anılıyordu. Bu onun Wano'da olsaydı Kaido'nun güçlü bir astı olarak savaşacağının bir belirtisidir. Neyse ki ondan Dressrosa'da kurtulduk. Wow. Burada şeyi görüyoruz yani. Seviyesini görüyoruz anladığım kadarıyla. İlginç bir e, enstantane. Merhaba. <clears throat> S B S Disiplin Komitesi üyesi burada. Geçen bölüm yazan Sanada'nın davranışı kabul edilemezdi. Neyse Odachi, senden darı tatlısı yemek istiyorum. Takma at Sanadachi hayranı. <laughs> O da, o da ah yanaklarımdan bahsediyorsun. Sakalım tıraşlı değil. Bu yüzden iğrenç hissettirebilir. Bu yüzden dur. Bu arada takma adınızı değiştirmeyi düşündünüz mü? Ya şeyin farkındasınız değil mi? Bu S B S'lerde Eiichiro'da on sorunun dokuzunda eğleniyor, birinde de bilgi veriyor. Yani çok ilginç gerçekten ya. Oda Sensei, bir sorun var. Smile meyvelerini yiyenlerin boynuzları oluyor değil mi? Neden zevkliler, pleasures yani? Sadece bir boynuza sahipken gifters verilmişler iki boynuza sahip. Eiichiro Oda, bunu fark ettin demek. Ha, bu sadece moda, bir sebebi yok. Sadece zevklilerin bir boynuzu olmasına izin verirken verilmişlerin iki boynuzu vardır. Kural böyle.
Yani ee, ilginç. Yine dediğim gibi eğlendiği bir soru cevap e, şeyi oldu gerçekten yani. Chapter, Chapter dokuz yüz doksan üç dokuz yüz doksan dört Volume doksan sekiz Arc Wano. Evet. Soru. Lütfen sapık aşçı <clears throat> yani Sanji'yi kırk altmış yaşında çizin, çizin, size güveniyorum. Sizin de böyle bir isteğiniz var mı? Yani bilmiyorum. Böyle bir çizim yayınladım zaten. İyi eğlenceler demiş. Vay, böyle bir çizim varmış. Sapık aşçı. <clears throat> Yani Sanji. <laughs> İlginç ya. Soru. Odachi. Bir sorum var. dokuz yüz altmış ikinci bölümde Daimyo ve köleleri genç Izo orada bir katana kullanıyor. Kiku ise bir silah tutuyor. Şimdi ise tam tersi. Bunun arkasında bir sebep var mı? Evet. Kiku'yla e, Izo silahları değişmiş gözüküyor diyor yani. Evet, böyle bir şey var gerçekten. Kiku'nun tuttuğu silah aslında kardeşinin. Daha fazlası yok. Bu kadar küçük bir çizimden bunu anlamana şaşırdım doğrusu. O ikisinin eğlence düşkünü bir babası vardı ve onları ahlaksız yetişkinleri eğlendirmeye zorluyordu. Buna rağmen o ikisi çok yakındı. Onları eğlendirmek için kullandıkları numaralardan birisi keskin nişancılık. Izo'nun on, onda on başarılı olduğu bir konu. Buna rağmen kılıç konusunda asla özgüvenli olmadı. Beyaz Sakal'ın gemisine bindiğinde vuruşunu Vista'ya gösterdi. Vista ona bunu diğerlerini korumak için kullanmalısın dedi. Eğer bir samuray ustasını koruyamıyorsa kılıcı yapışmasının anlamı nedir? Samuray olmak bir hayat tarzıdır sonuçta. Bu yüzden Izo kılıcı atıp silahları kuşandı. Izo'nun ee, silaha geçme hikayesinde böylelikle öğrenmiş olduk Eiichiro'da eğlenirken. Güzel bir e, hikaye. Bölüm dokuz yüz yetmiş birde Momo'nun yiyeceğini test eden yardımcı ile Oden'in pis işlerini Sukiyaki'ye bildiren kişi aynıydı değil mi? O yıllardır Kozuki ailesini destekliyor. Bunu fark ettiğimde ağlamaya başladım. Evet, kesinlikle. Onun adı Banzaburo. Sukiyaki'nin gençliğinde seçtiği için mutlu olduğu bir samuray. Wow. Ya insanlar ne kadar fark ediyorlar güzelce bunları ya. Ben mesela hani mangayı okuyorum. Özetini de okuyorum. Hani o şekilde bir şeyler anlıyorum. Yani nasıl anlıyorlar? Bir de siyah beyaz çizimlerden, renkli de değil. Hani şaşırıyorum yani. Gerçekten şaşırıyorum ve tebrik ediyorum bu insanları. Yani gerçekten ilginç. İlginç. Böyle. Ee, şimdi bu S B S Punk Hazard'dan olacak arkadaşlar. Ee, çünkü bir eski bir yeni şeklinde gitmeye çalışıyoruz yani ortalarda. Ee, Punk Hazard S B S'si olacak bundan sonrası. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Chapter altı yüz doksan üç, Volume yetmiş, Arc Punk Hazard. Bakalım bu kez hadi S B S başlasın duyurusunu kim başlatacak çok merak ediyorum. Aa, buldum, bu benim. <laughs> Söyledin işte, benim yüzümü de sağa ekledim şey Eiichiro'da. Eğleniyor yine. Soru, al bunu Odachi, hiçbir şey diyarı. Ah, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Ah, nefes alamıyorum. Nefes alabiliyorum ya. Sıradaki soru. Abi diyorum ya size, bakın on soru varsa dokuzunda eğleniyor.
Dördünde beşinde cevap veriyor ya. Gerçekten çok ilgincime gidiyor bu olay. Yani çok ilginç. Sırada um bir sorum var. One Piece sever bir arkadaşım bana Kobe'ye benzediğini, benzediğini söyleyip duruyor. Ne yapacağım ben? Ağlar, sorumluluk almak zorundasın. Yuni, Yumi, Nami, Kobayashi, Pigeon. Ne? Wow. Gerçekten kızgın görünüyorsun. Öyleyse nesi kötü? Son zamanlarda Kobe çok havalı bir hale geldi. Bu konuda sorumluluk alamam. Sana bunu kim söyledi ki? Ha, bana Kobe'ye benzediğimi söyleyip duruyor demiş herhalde. Ha. Kobe'ye de benzetmezsin be. Kavgada bile söylenmez arkadaşlar. Yani şeyi hatırlıyor musunuz? Luffy'nin Kobe'ye ilk söylediği sözü. Seni sevmedim. Çok korkak pısırık bir tipin var diyor ya öyle. Hani aklıma o geldi. Yani bilmiyorum. İlk bölümleri açın izleyin bu arada ya. Vaktiniz olduğunda. Çünkü ilk bölümler çok böyle eğlence üstüne kurulu ve hani komik yani. Komik, canınız sıkılıyorsa açın izleyin bence. Güzel oluyor. Ne? Ee, Odachi. Hey Odachi. Arkadaşlarımdan bir tanesi Kobe'ye çok benziyor. Fakat sana bu konuda gerçekten çok sinirli. Bu yüzden dikkat et. Neyse işte sorum. Takma ad. Yumi Nami Kobayashi Cat. Soru sığmadığı için sıradaki S B S'ye koymuşlar. Ben de öyle <laughs> yaptım demiş. <laughs> Bekle bir dakika, bu sensin. Geçen postada senin çocuğu rahatsız etmenden dolayı azar yedim. Amacın neydi? Bir de takma isimlerinize bakın. İyi anlaşıl- anlaşıyor gibi görünüyorsunuz. Abi beraber trollemişler resmen ya şeyi, e, S B S'yi. Ve iki soru da çıkmış yani. Çok ilginç olay ya gerçekten yani. İlginç olay gerçekten. Neyse sıradaki S B S'ye de geçelim ve bu videoyu bitirelim. Son S B S'miz olacak bu da. Chapter altı yüz doksan dört, page yüz dört, Arc Punk Hazard. Geçen bölüm son soruya cevap vermemiştim. Bu bölüm onunla başlayalım. Bölüm dokuz yüz elli üçte Shirahoshi ve takım gerçek bir ormanda gezmek üzere söz verdiği sırada neden Zoro ve Franky serçe parmak sözü vermedi? Wow! Dikkate bak. Hmm, anlaşılan pek çok kişi bundan rahatsız olmuş. Bunun aslında o kadar da derin bir anlamı yok. Sadece olay örgüsüne ve bireysel karakter davranışlarına göre düzenlendi. Anlaşılan o ikisinin Shirahoshi ile özel denebilecek bir bağı yoktu. Mesela ben olsam bunu şeye yorardım. Acaba bunlar ölecek mi ya da tayfadan ayrılacak mesela. Hani ger- gerçekten güzel bir soru aslında. Bu yüzden neden serçe parmak sözü vermeleri gereksin ki? Tabii ki kaptan ve takımın kalanı bu sözü verdiğine göre onlar da aynı hisleri paylaşacaktır. Endişeye gerek yok demiş. Evet, endişelenilecek bir konu bence de. Yani düşünsenize hepsi söz veriyor, bu ikisi söz vermiyor. Acaba bu ikisi ayrılacak mı tayfadan, ölecekler mi? Hani bunlar benim de merak edeceğim sorular açık konuşmak gerekirse yani. Bölüm altı yüz doksan iki. Luffy ve Nami tekrar bir araya geldiğinde arkada Tashigi'yi sırtında taşıyan tıknaz bir denizci var. Bu oydu değil mi? Neden o adam onu taşıyordu? Zoro'ya adamlarımı bulduğunuz, bulduğumuzda beni bırak demişti. Zoro cidden onun sağlığı hakkında mı endişelendi? Hehehe. Hatırlamıyorum ya. Güzel yakaladın. Evet, bu Tashigi'ydi.
Fakat olay Zoro'nun emrinde değildi. Tashigi'nin basitçe adamlarının onun bir korsandan yardım aldığını gördüğü için Zoro'dan utandı. Fakat kendi tayfası tarafından taşınırken farklıydı durum. Belki farklı bir şekilde utanabilirdi. Cidden genç bir hanım nasıl düşünürdü emin değilim demiş. Evet. Bu da böyle bir an olmuş. Ee, S B S videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, güzel bir S B S videosu olduğunu düşünüyorum. Yine eğlenceli bir videoydu yani en azından. Ee, ben eğlendim. Eiichiro Oda style. <laughs> Kendisi eğlen, eğlenince şey yapıyor ya hani. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çok fazla izleyici geliyor bu aralar kanala S B S'lerden de dolayı ama çok az abone olan var aralarında. Herhalde beni sevmediniz ama S B S'leri sevdiniz. <laughs> Neyse, teşekkür ederim izleyen herkese. Görüşmek üzere. Bay bay.